Hangi mahalle?
Dergi bozanlar.
Sen peki burada ne geziyorsun?
Gezeyim dedim ya var.
Ha, geziyor. Ha, tamam. Yazın cezasını.
Kimliğinizi alalım.
Tamam.
Ev nerede? Hangi market?
Eviniz neresi? Ne dosyası?
Hangi sokak?
Ay şurada, buradan geldiniz galiba.
Evet.
Şimdi buradan nereden geldiniz?
Şu ara sokaktan geldim.
Orada ev orada mı?
Yok, ev yok.
Orada ne işiniz vardı?
Ben yürüdüm, bu taraftan geldim.
Ha, yürüyüş yapıyorsun. Tamam.
Kimliğinizi alalım. 337.
Nedir bu arkadaşın durumu?
Sayın Müdürüm, Bahçelievler'de oturuyor, kapıda oturduğunu iddia ediyor. Arkadaşa gerekli sokağa çıkma yasağından gerekli cezai yaptırım uygulanıyor.
Tamam.
Tebliğini yapacağız.
Tamam. Ne geziyorsun kardeş?
Türk sayılı polis memuru Yavuz Selim Akbulut. Arz ederim Sayın Müdürüm. Sağ ol.
Merhaba beyefendi. Maskeniz var mı abi?
Muhasebe elemanı.
Nereye göster bakalım. Ne muhasebe elemanı? Bugün vergi daireleri açık mı?
Yıl sonu işlemleri dolayısıyla.
Ne işlemleri?
Yıl sonu işlemleri dolayısıyla.
Nereden gelip nereye gidiyorsun şimdi?
Şu an ofise gidiyorum.
Ofis nerede?
Ofis
Kontrol böyle bir izin olmaması lazım. Ben böyle bir izin bilmiyorum. Şöyle kenara çık. Merhaba efendim, iyi günler. Nereye gidiyorsunuz?
Küçük restoranta gidiyorum efendim. Paket üzerine çalışıyoruz.
Nereye?
Nişantaşı Küçük Restorant'a.
Sen paketçi misin?
Evet, biz paket üzerine çalışıyoruz.
Paket mi götürüyorsun?
Yok, ben şu anda işe yeni gidiyorum. 12'ye kadar çalışıyoruz. Ondan sonra malum süreci biliyorsunuz.
Ver bakalım.
Şu kimliğim. Bunlar da bizim belgelerimiz.
Ne belgesi bu?
Bu paket üzerine çalıştığımızdan dolayı izin belgemiz. Peki, teşekkür ederim.
İşleri mi ağrıyor? Hangisine? İkisinin de mi ağrıyor?
Arkadaki küreği var. Onunla bir şey yapıyor.
Sokağa çıkma yasağında mı? Ne iş yapıyorsun?
Ben arabacıyım.
Sokağa çıkma yasağında mı yani?
Ama durmuyorlar, ne yapayım?
Peki. Nereye gidiyorsun abi? He?
Tamir abi de var. Servis ben.
Ne servisi?
Su arıtması.
Senin adın ne?
Muammer.
Şunu bir kontrol edin.
Kimliğini alalım bir beyefendi.
Servis, bu ne servisi bu? Araba tamir servisi mi? Aç abi. Hayırlı günler. Nereye gidiyorsunuz? Allah işinizi rast getirsin. Peki hadi. O önü açın da insanlar işten kalmasın şey. Orayı açın. Hadi hayırlı işler.